Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi önce ona başlarız.
Binbir zorlukla kaleme alınan Risale-i Nur'lara ilgi her geçen gün artıyor. Risaleler dünyada en fazla tercümesi yapılan eser olma özelliğine sahip. kırk ayrı dile çevrildi. En ücra köşelere ulaştı.
Üstadım bu yuvaları görürse çardağı buraya kurdurmaz.
Yuva yıkarak yuva yapılmaz.
Kur'an-ı Kerim'in tefsiri Risale-i Nur'lar çok zengin bir mahiyete sahip. Onu daha iyi anlayabilmek için yapılan çalışmaların sayısı gün geçtikçe artıyor. Önemli çalışmalardan birini araştırmacı yazar Ali Ünal yaptı. Ünal yeni bir eser kaleme aldı. Adı Risale-i Nur'da Külli Kaideler.
İslam'a göre düşünme adına külli kaideler, İslam'a göre inanma, iman hakikatleri adına külli kaideler, gaybe iman mesela Cenab-ı Allah'ın varlığına, birliğine. Mesela İslam kelam tarihinin en önemli meselelerindendir. Cenab-ı Zat, sıfat ve isim münasebeti Allah'ın. Bu konuda fevkalade üstadın verdiği ölçüler vardır.
Eser Risale-i Nur'u açıklıyor.
Kur'an'dan ve sünnetten çıkarılmış fer'i veya ferdi, cüz'i meseleler hakkında İslam'a göre hükmedebilmek, hüküm verebilmek için esas alınan prensiplerdir bunlar. Bu şekilde sekiz bölüm halinde bunları ele almaya çalıştım. dokuz yüz küsur zannediyorum, dokuz yüz altmış civarında bir külli kaide ama daha da fazla olabilir. Ben toplayabildiklerim bunlar oldu.
Araştırmacı yazar Ali Ünal bu eseri niçin kaleme aldığını da şöyle ifade ediyor.
Ve bunlar önemine binaen bugünkü özellikle hepimiz için Fethullah Gülen Hoca Efendi bir defasında fakire zannediyorum belki bir altı sene, yedi sene olmuştur. Siz çalışsanız demişti. Ben de e, tabi Risale'ye ait bir çalışma hoşuma da gittiği için ve Hoca Efendi'nden bir emir telakki ettiği için Risale'nin tamamını tarayarak sekiz bölüm halinde incelemeye aldım, tasnif ederek.
Risale-i Nur'da Külli Kaideler kitabı yaklaşık altı yüz elli sayfa. Kitap serinin ilk eseri. Önümüzdeki dönemde iki cildi daha çıkacak. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri iman hakikatlerini hiçbir şüpheye yer bırakmayacak biçimde izah ediyor. Bediüzzaman ve talebeleri iman hakikatlerini anlattıkları için onlara binbir eziyet vermişlerdi. Risaleleri bir suçlu gibi defalarca yargılamışlardı. Ama risaleler hepsinden de beraat etti.
Sen de herkes gibi kıl namazını, yap duanı. Ne yazıyorsun, çiziyorsun?